Pandemi koşullarına rağmen üç milyar dolar e, hedefinin e, yakalanmış olması ve tabii daha son ayların verileri henüz gelmemiş olmasına rağmen iki nokta dokuz yüz, iki nokta dokuz milyar dolar civarlarına erişilmiş olması çok önemli bir veri. Ve e, bu aynı zamanda grafiğin sürekli yukarı doğru olduğunun da bir göstergesi. Burada önemli olay e, savunma sanayinin e, ihracatında herhangi bir ihracat gibi rakamsal boyutlardan ziyade veya ticari bir aktiviteden ziyade burada farklı faktörler de var. Yani e, savunma sanayi ve bu savunma sanayine ilişkin hususları değerlendirdiğimiz zaman ülkelerin hem siyasi anlamda hem e, uluslararası e, düzeyde kurgulanan oyunların anlaşılması anlamında hem e, bir takım uzun soluklu ilişkiler geliştirerek e, kendi işte iklim coğrafyamızı yaratma anlamında çok farklı e, etkileri olan bir ihracat kalemi. Şimdi burada e, gerek e, işte bizim ihracat yaptığımız ki e, biraz önce içeride de rakamlar konuşuldu. E, yüz yetmiş beş ülkeye ihracat yaptığımız söylendi ki bu çok çok büyük bir rakam. Değişik kalemlerde olabilir, değişik boyutlarda olabilir ama bu küresel düzeyde savunma sanayi sektörü olarak küresel düzeyde e, bir e, oyuncu olma yoluna girdiğimizin de bir göstergesi. Yani bu e, ülke sayıları o anlamda çok kıymetli. E, şimdi burada herhangi bir ülkeyle savunma sanayinde bir e, ihracat ilişkisi geliştirdiğiniz zaman bu arkasından e, askeri e, güçlerin, yani işte ne bileyim bizim silahlı kuvvetlerimizle o ülkenin silahlı kuvvetlerinin entegrasyonunu getiriyor. Arkadan eğitimi getiriyor. Arkadan e, M R O gayretleri için e, şeyin bu ticaretin devamını gerektiriyor, getiriyor. Dolayısıyla bu şey bir süreç, yani uzun e, bir şeye yayılan, uzun e, bir zaman sürecine yayılan ve e, beraberinde de uluslararası ilişkilerin geliştirilmesi veya işte değişik alanlarda o ülkelerle değişik ilişkilerin geliştirilmesi. Bu sadece güvenlik boyutunda da değil, diğer alanlarda da değişik ilişkilerin geliştirilmesi için de bir kalıcı zemin oluşturuyor. Yani herhangi bir e, ticari ürünü bir ülkeye satarsınız, yarın bir başkası on kuruş daha ucuza satar, sizin pazarınızı elinizden alabilir. Ama burada ilişkiler öyle değil. Yani bir sistem sattığınız zaman onun ömür devri aşağı yukarı kırk yıl sürüyor. O, o, o ömür devir süresince siz onunla sürekli irtibat halinde oluyorsunuz. Bu hem ilişkilerin, uluslararası ilişkileri daha kalıcı kılması açısından, hem ülkenin paydaşlarının sayısının artırılması açısından ve bunları da uzun soluklu olmasını sağlaması açısından çok kıymetli. Diğer taraftan e, İşte uluslararası oyun kurucuların e, algılanmasına dair de bir e, parametre diye e, söylemiştim. Burada da e, kendi geliştirdiğiniz sistemleri e, kendi coğrafyanızda e, deneme ve buralarda kendi ülke yararınıza somut sonuçlar elde etmeniz bu anlamda ihracat, ihracatta da önünüzü açan kalemler oluyor. Mesela bu İHA'lar, SİHA'lar buna çok açık bir örnek. Yani şu anda on beş tane ülkeye ihracat yapıldı. Daha ihracat yapılacak başka ülkelerde var. Hatta bu yönüyle yani en fazla ihracat sayısı şey ihracat yapılan ülke sayısına erişmiş ülkeyiz. Yani bu bizim bu alanda rakip gördüğümüz işte Amerika, Çin, İsrail gibi ülkelere rağmen onların da fevkinde böyle bir rakam yakalamış durumdayız. Bunu devam ettirmeliyiz. Bu aynı zamanda savunma sanayi denildiği zaman ülkenin aslında savunma sanayi değil, ülkenin endüstriyel ve teknolojik altyapısının savunma ürünlerine dönüşmüş halidir. Dolayısıyla buradaki aslında bizim şey yaptığımız, önemsediğimiz, fokuslandığımız bu alan aslında ülkenin teknolojik ve endüstriyel üretim kapasitesi, gelişmişlik düzeyini de biz tanımlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu alandaki yetkinliklerin farklı alanlara evrilerek burada yeni ihracat kalemleri üretilmesi ve bu yönüyle bir çıkış yakalanması çok önemli. Dünyada hiçbir ülke sadece kendi silahlı kuvvetlerine bir şey üreterek savunma sanayini yaşatma imkanına sahip değil. Buna dünyanın en büyük orduları dahil. Onun için mutlaka biz geliştirmiş olduğumuz bu sistemleri en hızlı bir şekilde ve en yüksek kotanda e, ihraç etmek zorundayız. Bunun altyapılarını oluşturmak zorundayız ki sürdürülebilir olsun, yaşanabilir olsun. Artı yeni e, sistemler içinde kaynak yaratılabilir olsun, motivasyon yaratılabilir olsun. Onun için e, bu çalışmalar o yönüyle çok kıymetli çalışmalar. E, buralardan inşallah çok daha güzel neticeler çıkarmayı hedefliyoruz. Savunma Sanayi Başkanlığımız bu anlamda bir strateji oluşturuyor ve o, ve o oluşturulan stratejiyi de biz de sahada, yani adıyla müsemma sahada onu hayata geçirmek üzere, SAHA İstanbul bünyesinde onu hayata geçirmek üzere bunları çalışıyor olacağız. Şu anda e, aşağı yukarı savunma sanayinde ihracat cirolarını toparladığımız, topladığımız zaman e, aşağı yukarı e, ihracat yapan, yani Türkiye'nin savunma sanayi ihracatının rakamını oluşturan firmaların aşağı yukarı yüzde doksanı SAHA İstanbul üyesi. Dolayısıyla biz burada Savunma Sanayi Başkanlığımızın bu hedeflerini sahada ete kemiğe büründüren bir mekanizma olarak bize de çok ciddi görevler düşüyor. Biz de kendi ödevimizi o anlamda çalışıyoruz.